Evlatlar hata yapacak, babalar düzeltecek. Evlatlar düşecek, çamura bulanacak. Babalar temizleyecek, onaracak, kaldıracak. Biz bunun için varız. Çocuklarımıza kol kanat olmak için. Ama bazı zamanlar var ki kendimize dokunmayan hayrımız, onlara da ulaşamayan ellerimiz oluyor. Bazen çok sıkışık, çok derbeder günlerimiz, çocuklarımıza yansıtamadığımız, onlarla paylaşamadığımız dertlerimiz oluyor. Ben galiba o furyadan biriyim. Çok uğraştım çocuklarım için. Çok parçaladım kendimi. Yine de devam. Yine de devam.